Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber King of Fighters birinci bölümdeyiz arkadaşlar. Bundan birkaç hafta önce, yani bir hafta önce falan King of Fighters'ın ilk inceleme ve oynanış videosu çekmiştim. Birazcık ilgi görmüştü. Bugün sizlerle beraber King of Fighters'a devam ediyoruz. All Star Fighter'a Fighter Summon'a gideceğim. Evet. Alıyorum arkadaşlar. Bunu alacağım. Oğlum. Renk ya renk beş on beş gerekiyormuş ya. Evet. Bakalım ne çıkacak. Oh my god. Oğlum. Oğlum. Oğlum şunları almayacağım. Şunu alacağım. Oğlum tüm karakterler neredeyse hepsi kız ya. Ha yine Lori Yagami. Neyse bu alalım bir de. Orochi Lori var. Hmm. E, hiçbir şey anlamadım ki. Ne yapacağız ki? Evet. Ha. Şimdi transfer yapıyoruz galiba. Lan ne oluyor? Oh my god, oh my god. Takılıyorum. O güzele benziyor. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
見せてやろう。独眼竜の強さを。
Oh my god!
しねえぜ。
E işte. Oha! Ne oldu? Oh my god!
遊びは終わりだ。
Oh, oh my god! Oğlum twerk mü çekiyorsun ya? E oğlum inanamıyorum ya.
Oh my god!
İnanamıyorum ya. O kadarcık şey çıktı yuh. Harbiden de bravo diyorum, başka bir şey de demiyorum artık. Oğlum vay be.
邪魔だ。
Oğlum bir sürü fighter'ımız oldu. Gereksiz oh my god çığlıkları attık resmen. <laughs>
定めなんだよ。
Orochi Chris'i aldık. Level up'a basıyorum. Hop. Daha fazla kalmadı oğlum ya. Oğlum şu beyzbolcu kızı çıkartacağım artık çünkü çok güçlü, zayıf. Neyse oğlum bir maç yapayım. Güzel, ciddi bir savaş alalım. Evet.
死ね。
定めなんだよ。
頑張れエリザベス。
Ve ya oğlum neden hep rakipler aynı oluyor ya? Okey okey.
死ね。
Lan? Lan diğerleri nerede ya? Hadi. Pekala beyler. Start Battle'a basıyorum.
Nine, eight, seven, six, four, three, two, one, fight!
Oğlum bu benimle aynı ama. Oğlum güzel maça benziyor.
Round one. Ready?
Oğlum insan şuraya Türk bayrağı asar. Türkiye'de Azerbaycan bayrağı koymamışsınız. Harbiden de bravo. Sineğimi senden çıkartacağım kardeş.
Perfect.
Perfect yaptık oğlum.
You win. Round two. Ready? Go!
Hop. Nani? Bu blok yaparken hop çekil buradan kardeş.
You win. Round three. Ready? Go!
Şu beyzbolcu kızda kıza da bir oğlum aduket yatıyorsun ya. Oğlum sen beyzbolcu değil miydin? Öyleyse bunları yakala bakalım. Hadi bakalım bunu durdurabilecek misin? Sen beyzbolcuydun. Beyzbolcuydun ve kazandık.
You win.
Oğlum fena geberttik yalnız ha. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Arkadaşlar bu arada bugün iki tane video gelecek. Birisi bu deli de söylemeyeyim, sürpriz olsun. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Kış. Avu. Dört dört dört. Kış. Wang wang. Bomb. Hadi hoşçakalın.